Bugün sokakta insanlara Knight Online hakkında sorular sorduk. Bakalım bizlere ne cevaplar verdiler.
Knight Online bir online bir oyun. Bu çay falan kuruyorsun herhalde. Tam bir bilgim yok. Yani öyle bir şeyler tam bilmiyorum yani.
Sizce Knight Online nedir?
Oyun. Değil mi?
Knight Online nedir?
Knight Online bir zamanlar gençliğin tamamını esir almış bir online oyundur.
Sizce Knight Online nedir?
Knight Online bilmiyorum ama benim işim metal rock.
Vallahi arkadaşta görmüştüm. Böyle yukarıdan ışıklar falan iniyordu beyaz beyaz. Savaşıyorsun. Böyle bağımlılık yapan bir oyun.
MMO tarzı bir oyun olduğunu biliyorum.
Oyun, bilgisayar oyunu. Oynamadım ama oynayan arkadaşlarım var yani.
Oyun değil mi? Savaşçılar falan var. Arkadaşım vardı, o bayağı manyağıydı.
Sizce Knight Online nedir?
Daha önce oynamadım ama online multiplayer bir oyun olduğunu biliyorum.
Online platformda oynanan bir oyun diye biliyorum. Arkadaşlarım oynuyor birkaç tane. Orada işte karakterler oluşturuyorlar falan filan, onların üstüne uğraşıyorlar bayağı bir. Bayağı bir mesaileri var.
Ne? Knight Online.
Knight Online bilmiyorum, ben gurbetten geliyorum, ben buralı değilim.
Vallahi ben de ilk kez diyorum ya.
Ben de bilmiyorum.
Sizce Knight Online nedir?
Bilmiyorum ama arkadaşlarım oynuyor.
Bilgisayar oyunu. Bağımlılık yaratan bir bilgisayar oyunu.
Çok güzel bir oyun. Az önceki arkadaşımız oynuyordu. Ben de ondan biliyorum. Savaş oyunu. Alım satım çok oluyor herhalde.
Evet, online bir savaş oyunu diye biliyorum ben. Oynadım evet, 2 sene önce falan oynadım.
Knight Online internet üzerine oynanan zeka, bilgi, savaş oyunları gibi. Bundan 10 sene önce oynuyordum. Güzel bir oyun yani. Tavsiye ederim.
Sanal ortamda RPG tarzı bir oyun.
Knight Online nedir?
Bilmiyorum ya.
Hiç duymadınız.
Daha yeni duyuyoruz sizden.
Knight Online.
Evet.
Online oyun şeyi. Oyun yani. Oyun şey değil, oyun. Online oyun. Kuzenim oynuyordu.
Knight eski bir oyun da hani tam hani hiç oynamadım. O yüzden pek bir şey söyleyemem ama Knight'ı biliyorum, ismini falan duydum.
Öncelikle çok geniş bir oyundu. Çok geniş bir map'e sahipti. Benim çok gelişmiş bir oyundu, bu kadar.
Ya Knight Online ben oynamadım ama yani çok duyduğum bir oyun, herkesin bağımlılık yaptıran bir oyun. Yani o başlayan bırakamıyor yani, ben de o yüzden <laughs> başlamadım açıkçası.
Eğlenceli oyundu zamanında, hani gençken nasıl desem oynardık, eğlenirdik arkadaşlarımızla beraber.
Çocukluk döneminden kalan, arkadaş çevresinden kaynaklı oynanılan bir oyun. Çoğu zamanını alıp geceleri uyumadığımız bir oyun, hatta ben de oynadığım için biliyorum.
Savaş oyunu olduğunu biliyorum. Oynadıkça seviyeni atladığını biliyorum. Arkadaşlarım oynuyordu, onlardan biliyorum.
Online bir oyun, o kadar biliyorum. Çocukken bayağı, evet ben oynamıyordum da arkadaşlarım çok oynuyordu.
Ben de ilkokul zamanında çok oynadım.
Aklınıza ne geliyor?
Oyun geliyor, ne gelecek?
Abimin ben küçükken oynadığı en çok oyundu. Çok oynardı, ben oradan biliyorum ama aklıma işte abim geliyor o yüzden.
Knight Online hakkında strateji oyunu olduğunu biliyorum. Oynadım hatta.
Oynadım ama beceremedim, terimleri bilmiyorum.
Ama hiçbir şey hatırlamıyorum. Bizim sadece okuldakiler Knight falan diyordu, onu hatırlıyorum. Onlara dalga geçiyorduk.
Efsane bir oyun. Oynadım. Vallahi level kastım, güzel günlerim geldi aklıma. Arkadaşlarımla falan. Bir sürü Türk var. Türk adıyla PvP var ama hiç aklıma gelmiyor.
Knight böyle Warrior, Asas bir oyun yani. O bilgim bu kadar var. Oynadım. 2 sene falan oynadım. Oyunu yani internet kafede büyüklerimiz oynadı. Biz onlardan görerek oynadık. O yüzden güzel bir oyundu.
Knight Online. Admin SV neydi o? SV ver. Party please invite. Admin. Onlar geliyor aklıma.
Gençliğimde, çocukluğumda bir dönem oynadığım, zamanına göre başarılı olan bir MMORPG oyun.
Neden bıraktığınızı hatırlıyor musunuz?
Başka oyunlara yöneldik ya da artık oyun oynamamaya başladık bir süre sonra. Tekrar oyun oynamaya başladığımızda yeni nesil oyunlar daha iyi geldiği için zamanında bırakmıştık. Şu anda oyun nasıl bilmiyorum ama eğer yeni nesil oyunlara yaraşır ve onlarla eşit bir düzeydeyse neden olmasın?
Benim private server vardı ya. Cleave var, şey vardı. Cleaver vardı zamanında. Çok eski ama ya. Çok oynamadım açıkçası. 3 ay falan oynadım ama çok muhabbeti dönerdi. Civciv hatırlıyorum ya.
Neden?
Hatırlamayan var mı Civciv'i Knight Online'da oynayıp?
Geçmiş mi ki çocukluğum? Evet. Aga 5K please. Bu kaldı.
En son 83 level bulunuyordu. Irklar falan vardı. Tek onları hatırlıyorum yani.
Peki, tamam. Teşekkür ederim.
Knight Online deyince aklıma eski çağdan savaş oyunları geliyor aklıma.
Ya vallahi benim aklıma direkt şövalye geliyor. Reklamlardan. Çıkıyor sağda solda Knight Online diye öyle.
İşte SV please aga 5K var mı falan o tarz.
Knight değil Knight diyorlar onlar. İstediğiniz cevap oldu mu? Levelde atlayalım mı?